YouTube ne yapıyorsun yahu? Ne yapıyorsun tatlım, ne yapıyorsun sen? İkidir ne yapıyorsun? Ah YouTube, sen de mi bozdun kendini? Bir sen kalmıştın YouTube. <laughs> Arkadaşlar bağlandık mı? Dur bakayım. Bağlanmışız galiba. Yeniden merhabalar arkadaşlarım, ruhtaşlarım. Valla bu iki kezdir aynı şey olup duruyor. Ben anlamadım yani. Direkt Ege şiveye geçtik mi? Olup duru. <laughs> Neden olup duru anlamadım duruyor yani. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Bu YouTube'da bir sıkıntı var. İki kezdir aynı şeyi yaşıyoruz. Hadi yine toplaşın. Hep beraber güzel bir bakım yapalım. İnşallah bu da kapanmaz. Yalnız kapanırsa gelmem bir daha söyleyeyim. Bak üçüncüye gelemem. Şimdi diyeceksin Allah'ın aklı üçtür. İnşallah olmaz ama gördüğün gibi anlam veremiyorum. Yani bir şeyler oluyor. Ya bilsem bileceğim ama teknik olarak şimdi diyeceksin ne oluyor ki hani nasıl oluyor? Nasıl oluyor biliyor musun? Teknik olarak söyleyeyim sana, yaşadığım gördüğümü söyleyeyim. Bir anda böyle şimdi application üzerinden YouTube'da işte hani yayına basıyorum ya işte kanalımın üzerinden işte YouTube'dan ekranı şu anda görüyorum. Ya şöyle söyleyeyim, ekranı görüyorsunuz ya şimdi. Ben de ekranı şuradan çeken cihazdan görüyorum. Cihaz direkt kendini yayından atıyor, tamam mı? Sıfırlıyor. Ekranı yani ana ekran görüntüsüne dönüyor. Anlatabildim değil mi? Ya telefon üzerinden şu an çekim yapıyorum çünkü. Ay çok enteresan yani, anlamıyorum. Durup dururken böyle pıt diye çıkıyor içerisinden application'ı, yani boşa atıyor. Sanki hiç oraya girmemişim, hiç YouTube'a girmemişim. Ya böyle direkt sıfırlıyor, ana ekrana dönüştürüyor. Böyle bir şey yaşıyoruz yani. İki keredir oluyor arkadaşlar, ben anlamadım. Ya vardır bir hayrı, sıkıntı yok yani. Biz bunu deneriz, yaparız, geliriz yine böyle yılmayız. Yılmaz neferleriz hepimiz zaten. Bir şekilde yaparız alimallah da. Bilemedim. Yani sebebini bilemiyorum. Bana hani demeyin işte nedir? Niye böyle oluyor? Siz mi yapıyorsunuz? Tabii ki ben yapmıyorum. Ben yapar mıyım bunu? Kendime dert çıkarttım şu anda yani. Olur mu canım öyle şey? <clears throat> Niye kendi lafımı böleyim? Neden enerjimi böleyim? Neden bu kadar izleyen varken bir anda herkes böyle dağılsın? Neden ikinci kez tekrardan aynı girdileri, verileri oluşturayım? Çok zor ya. Bakmayın böyle. Hemen yayın yapıyorum. 5 dakikada yayın yapıyormuşum, çıkıyormuşum. Kolay gibi görünüyor ama arka planda neler yapıyoruz biliyor musunuz siz? Uf. Yani o yüzden ben yapmıyorum. YouTube, hatta YouTube destek duyuyor musun bilmiyorum ama zaten yazacağız sana şimdi. İki keredir yapıyorsun bunu. Üçüncüye yapma artık yani. Lütfen gözünü seveyim YouTube yani. Olmuyor.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yapabileceğiniz sadece niyet almak adına, niyetime dahil olmak adına, ruhtaşım olup da tabii ki bu şifa rehberliğimi, yayınlarımı ücretsiz burada abone olup ücretsiz katılıyorsunuz. Pardon, ücretsiz abone olabiliyorsunuz, oluyorsunuz zaten. Ben basınca ücretsiz yani. Ve yan tarafta paylaş tuşundan videomuzu herkesle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz. Mesaj olarak gönderebilirsiniz. Hani bak izle, gör, biraz anla bakayım falan böyle. Ya da arkadaşlarınıza da bak sen de dinle, sen de bizden ol, sen de bizim frekansımıza, şifa sevgi frekansımıza katıl diye tabii ki bu videolarımızı paylaşabilirsiniz. Daha çok sesimizi duyurabiliriz arkadaşlar. Şimdi abone oluyorsun, <clears throat> niyetimize dahil oluyorsun. 15 gün içerisinde kolektife zamansız zaman olarak ne zaman bu yayın senin karşına çıkıyorsa, tamam mı? O andan itibaren 15 gün içerisinde karşılaşabileceğin olarak hangi kartlar gelirse tabii ki burada %100 bir performans beklemeyeceksin. Neden? Çünkü bu bireysel değil. Hepinizin bütün bir bakım yaptığım için genel bir değerlendirme olarak göreceksin bunu. %100 tutanlar var mı? Çok var. Öyle güzel uyumlanıyorlar, öyle güzel emeğimi veriyorlar, öyle güzel dualarıyla, destekleriyle alma verme dengesini benimle abone olarak kuruyor ki. Gerçekten yani ruhtaşım dediğim kişiler zaten bunu yapabiliyor ve diyor ki Ayşegül Hanım ne işte uyumlandığınız kısmını alın demek. Bildiğin %98, %100 uyumlandık falan, şükürler olsun ki yani o da oluyor. Dolayısıyla bu enerjiye tabii ki vakıf olabilmek için de söylediklerimi yapman gerekiyor. Şimdi abone olan ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu her zaman üçüncü gözlerinizden, alınlarınızdan öpüyorum sizi ruhtaşlarım. Hepimiz hep beraber zaten her zaman daima kontak halindeyiz ruhsal olarak. O yüzden ruhtaşım diyorum size. Görmesek de olur, hiç önemli değil. Ha bu arada aklıma geldi. Nereden geldi bilmiyorum şu anda. Öyle olması gerekiyordu herhalde. Bir sevgili ruhtaşım, şöyle yapalım. İş parayı alalım. Bir önce bir şey yapayım, söyleyeceğim. İş para. Burası duygusal mevzular olsun. Burası da eylemsel karşımıza çıkacak olan mevzular olsun. O şekilde alayım, daha rahat olur okumamız. En azından bir kodlama yapalım yani. Evet, iş şey. Tamam. Ben yaptım onu zaten, size söyleyeceğim. Bir DM gördüm ben. Normalde arkadaşlar ben mesajlara bakamıyorum. Günde çünkü en az 500, 700, bazen 1000 mesaj alıyoruz. Yani nihayetinde o kadar zamanım yok. Zamanım olsa zaten. O kadar sesim kısılmış bir şekilde bireysel terapilerim biter bitmez daha kızıma bile, <laughs> dediğim gibi kendime bile zaman ayırmadan gelmezdim yani. Dolayısıyla o mesajlara ben bakamıyorum yani, gerçekten bakamıyorum. Ama böyle bazen giriyorum mesela, göz gezdiriyorum. Bir şey çekiyor beni o anda. Görmem gereken bir şey oluyor işte enerji boyutunda. Girdim, bir tane arkadaşım sevgili Figen. Mesajını gördüm vallahi, nasıl enerji yolladıysan gördüm kız. Demişsin ki İstanbul'dan geldim Ayşegül Hanım, işte Sağca sizin memlekete Hep de içimden geçiriyordum işte görür müyüm falan filan diye böyle çok güzel yazmışsın. Ve beni görmüşsün. <laughs> Çok da uygunsuz bir zamanda tabii, uygunsuz derken yani şaka yapıyoruz. Benim her zaman olduğu gibi cep telefonu kulağına yapışık bir şekilde mecburen iş hayatında, özel hayatında, normal hayatında mecburen iletişim <laughs> olunca bizim medya işi. Sürekli telefonla tabii haşır neşir oluyorsun. Ben kulağımda telefon varken arabama binerken tam böyle hani binmeden önceki an vardır ya, açarsın kapıyı böyle tam oturacaksındır ama binmemişsindir, telefonla konuşuyorsunuz falan. Telefonla ben arabada konuşmuyorum bu arada. Lütfen kamu spotu olarak da lütfen herkes aynı şekilde yapsın. Telefonla şoförsen, arabayı kullanan sensen benim gibi, tamam mı? Genelde ben kullanıyorum ama tabii ki illa hep kullanmıyorum. Yani yan tarafta oturuyorsan tamam eyvallah zaten ama sen kullanıyorsan ne yapıyoruz? Mesaj atmıyoruz. Elimizde telefonu arama yapmıyoruz. Şimdi diyeceksin ki ama Ayşegül Hanım artık arama konuşma şeyi var işte, arabanın içerisine geliyor. Yahu dikkat dağılıyor. Ne fark eder? Ha telefonu elinde tutmuşsun, ha audio olarak arabanın içinden gelmiş. Biz de biliyoruz ama yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Arabada konuşmayın mümkünse. Çok acil değilse, ölüm kalım yoksa. Yani yapmayın. Gerçekten enerji dağılıyor. Çok değişik şeyler yaşanıyor. Allah korusun. Mesaj da atmayın. Dolayısıyla neyse, niye bunu söylüyorum? Ben de dışarıda telefonumu yani görüşmemi bitireyim. Ondan sonra arabama bineyim derken tam o arada beni görmüş. <laughs> Şey yazmış. Vallahi yanınıza gelecektim ama işte müsait olmadığınızı, telefonla konuştuğunuzu gördüm zaten ama sizin sesinizden tanıdım zaten diyor. Bir döndüm bir baktım, evet Ayşegül, yani sesimden tanınıyorum zaten biliyorsunuz. Genelde hani yüzüm Instagram Ayşegül Ergin NLP hesabımın dışında çok fazla yüzümü göstermiyorum. Gerek yok. Burada en azından. Yani burada şimdi bunları göreceksin. Benim yüzümü mü göreceğim, burayı mı göreceğim? Burayı göreceksin yani. Dolayısıyla sesim ama her yerde biliyorsunuz. Burada da geçerli, Instagram'da da geçerli, telefonda zaten bireysel danışmanlıklarınızda geçerli. Sesinizden tanıdım, bir baktım, ay siz misiniz diyor. Ondan sonra çok selamlar yazmışsın. Dedim ya normalde hayatta görmem ama öyle bir enerji göndermişsin ki göresim tuttu. Figen, yanlış hatırlamıyorsam ismini. Sana kalp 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 ama tabii ki bütün ruhtaşlarıma kalp kalp kalp. Böyle benimle ilgili bu güzel düşünceleri, sevgi enerjisini zaten gönderen herkesinkini sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi, sevgi deyince fincanlarımı gönderen sevgi, bak sen geldin aklıma. <laughs> Bugün bir şeyler yaşanmış galiba. En kısa zamanda görüşeceğiz Sevgi. Bak sevgiyle sevgi sevgi sürekli seni anıyoruz buradan. Sevgi selam olsun, izlediğini biliyorum. Fincanların için çok teşekkür ediyorum. ODTÜ'den göndermişti. ODTÜ bağlantılı biliyorsunuz. Ay, ODTÜ üniversitemiz, bütün üniversitelerimiz çok tatlı. Ama kendisi Kaş'tayken, ben geçen hafta Kaş'tayken göndermişti. Hatta göstermiştim Instagram'dan falan. Ona da selam olsun. Herkese bugün selamlar nedense böyle bir selamlardan falan. Neyse dur, yayın gitmeden girelim şu yayına. <laughs> Hadi.
Oo, hadi iyisiniz he. İlk 5 gün çok iyi iş hayatınız. Oo, ikinci 5 günde iyi de. Dikkat. Dikkat geldi buradan. Üçüncü 5 günde. İş, para. Arkadaşlar sıra sıra gideceğim. Şimdi kartları hepsini açalım. Ondan sonra ben size hepsini anlatacağım. İş, eğitim, para, kariyer, tamam mı? İlk 5 gününüz güneş ve büyücü kartıyla acayip muhteşem bereketli bolluk içerisine geçecek. Bakın acayip diyorum çünkü şu iki kart var ya, yani destelerin kralı yani kraliçesi, öyle söyleyeyim size. Güneş ve büyücü çok kuvvetli majör kartlar. İnanılmaz yani ve bir arada geliyor. Dolayısıyla bak şimdi dikkatimi çekti ha. İkisi de bir numara, görüyor musun? O kadar böyle zirve enerji olacak ki yani. Yenilik olabilir bu arada. Bir numara aynı zamanda yeniliği de temsil eder. Onu da söyleyelim. İlk 5 günlük süreç içerisinde bak tekrar söylüyorum. Eğitim, kariyer, para veya ne dedik? İş işte dördünü kapsayacak şekilde ilk 5 gününüz çok güzel geçecek. Ama ikinci 5 gün tabii ki bunun meyvesini, kutlamasını yiyeceksin, yapacaksın. Topluluk kartıyla gördüğün gibi böyle bayağı bir böyle hoppa zıppa falan böyle hak ettik ettik çok güzel her şey falan filan derken bu sırada arkadaşlar aman ha, üçüncü kişilerin pislik enerjilerine dikkat edin. Kılıç beşlisiyle bir hinlik, cinlik karışabilir. Bakın ben size hep rehberlikle veriyorum her şeyi. Tamam, tarot okuyoruz burada ama tarot değil sadece burada bizim amacımız. Ne? Rehberlik, uyarı, dikkat et. Bazen işte bir şeyleri bileceğiz ya da dikkat edeceğiz ki ona göre o güzelliklerimiz devam etsin. Şükretmesini bileceksin. Ne bileyim gözün açık olacak gibi gibi. Tabii onları kim söyleyecek? Ben söylüyorum. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar yalanlar, arkanızdan dolap çevirecek insanlar, enerji vampirleri ve bu fırsattan istifade, bunlardan dediğim gibi faydalanmak isteyecek ortalık karıştırıcılar biraz devreye girebilir ikinci 5 günde. Dikkat. Üçüncü 5 günde iş, kariyer, eğitim ve dediğim gibi ne dedim para konusunda maneviyatınızı yüksek tutun. Bak şükür dedim, şükür geldi. 7. çakramız bizim maneviyat çakramızdır. Tepe çakramız. Yani şükredin, memnun olun, güzel enerjiler yayın, kalbinizin sesini dinleyin. Yani elinizdekinin açıkçası değerini, kıymetini bilmeniz gerekiyor diyor. Ve kupa altılısıyla zaten çok güzel uzlaşmalar, eskiden yaşadığınız, ben asla yaşayamam diye düşündüğünüz çocuklarla bağlantılı ortamlarda olabilir aynı zamanda veya çocukluğunuzla bağlantılı olan kısımlarla alakalı. O eski yaşadığınız güzel günlerin çok daha güzelini, sıkıntılarınızı telafi ederek, atıyorum işte bu 4 tane başlık altında dedim ya işte iş, eğitim, para, kariyer diye. Bu dördünle ilgili, bunu hepsininle ilgili alabilirsin. İşte nerede problem yaşıyorsan bununla alakalı çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar ve telafiler ve böyle Uzlaşmalar, güzel keyifli vakitler geçirebileceğiniz bir takım güzel konular olacak. Ama kimin? Tekrar söylüyorum, 7. çakrasını çalıştıran kişilerin. 7. çakra çalışması yap, maneviyat çalışması yap, ne bileyim dua et, ritüel yap, inancın neyse artık yani sen kendine göre onu yaparsın ama maneviyat çalıştırman gerekiyor enerjide. Şükret, teşekkür et, olumlu enerji yay. Dediğim gibi herkes kendi zaten inancına göre bir şekilde bunu dengelesin. Güzel. Peki. Duygusal olarak aşk hayatınızda veya sevgi ile bak yine sevgi. <laughs> Sevgi benim hayatımda her şey zaten. Sevgi, sevgi, sevgi. Sevgisiz şey olur mu ya? Ama sevginin yanında en önemli şey ne biliyor musun? Hem de eşit bunlar, denge, saygı arkadaşlar. Ne sevgi saygısız yan yana yürümediğinde oluyor, ne de saygı sevgisiz yan yana yürümediğinde oluyor. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Şimdi aşk hayatınıza baktığımda ilk 5 günlük süreçte biraz böyle şey var. Kalbinizdeki kişi, özellikle aşka dair diyorum bunu bakın, duygusal manada. Böyle çok uzaklardan gözlediğiniz, onun da sizi uzaklardan gözlediği ama acayip derecede böyle narsist, eylem beklediğiniz ama eylemde bulunmayan, burnu havada, canı istediği şekilde hareket eden tipik bir değnek ateş kralımız var burada. Yani ego kasan bir kişi var arkadaşlar. Size sırtını dönmüş, siz de ona sırtınızı dönmüşsünüz. Bakar mısınız ikisine? Yani birbirinize sırt dönmüşsünüz ama bu o kadar böyle burnu düşse yerden almayacak şekilde sana, bak sen bayağı bir sırtını dönmüşsün burada. Dişi olarak, kadın olarak, ama bu eril ve erkek olarak hem sana sırtını dönmüş hem de yan cebime koy deyip de seni buradan kesiyor yani. Bayağı böyle bir stalk, seni takip etme ama sessiz kalma, gözlemleme enerjisinde kalıp da biraz eylemden ziyade ay benim egom sağlam şimdi yani egoma zeval gelmesin ama seni de merak etmiyor değilim yani, her yerden de gizliyorum, bakıyorum falan filan deyip de böyle biraz böyle gıcık enerjilerle geçebilir bu 5 gün arkadaşlar. İlk 5 gün. Bence bu gıcık enerjiye karşı buradaki hani sırtını dönen dişil enerji veya kadın artık kimse bu ilişki içerisinde, bence buna hiç pas verme, tamam mı? Bu kendi gelsin. Sürsün burnu gelsin ya. Hem sırtını dönüyor gereksiz yere, eylem bekliyorsunuz gelmiyor eylemi. Hem de oradan pıs pıs böyle dönmüş kafasını 360 derece neredeyse tamamen böyle baykuş gibi sana dönüyor. Sana dönüyorum, sana bakıyor, seni stalkluyor, seni takip ediyor. Ya ne yani, ne uzaktan bakıyorsun? Bakma gel. Allah Allah. Sanki takip ettiğinde ne oluyor ki yani? Sanki sen çok mu hoşuna gidiyor bu şekilde böyle uzaktan takip edip de kıskançlık çalıştırmak? Sevgili buradaki eril, narsist eril. Aa, gıcık. Ah, gıcık dedik, şerefsizlik kartı çıktı. Öf arkadaşlar ya. Kılıç yedilisi.
Biliyorsunuz, bilmeyen varsa ben buna şerefsizlik diyorum. Çünkü öyle gerçekten şerefsizdir yani bu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok enteresan bir şekilde kalp hırsızlığı, gönül hırsızlığı var. Dikkat edin lütfen. Arkadaşlar aşk hayatınızda özellikle ikinci 5 günde, bu 15 günün içerisinde, tamam mı? İkinci 5 günde lütfen kalbinizdeki veya aklınızdaki, hayatınızdaki kişinin sizden duygu, sevgi, ilgi hırsızı olup da çalmasına izin vermeyin. Çünkü diyor ki 4. çakra, kalp çakrası, sen beni sev ama ben diyor kaçayım. Bak sen sev diyor ama ben diyor sevmeyeceğim. Besleneceğim senden, kaçacağım. İkinci 5 günü dikkat bu hafta. Bu hafta <laughs> 15 günlük sürecin ikinci 5 gününde. Valla yayının en başında söyledim, dilim sürçebilir. Sabahtan beri konuşuyorum. Sabahın 10'u, şu an akşamın 10'u yani. Düşün 12 saattir konuşuyorum arkadaşlar. Çok normal yani. Affola. Şimdi bir kere bu 15 günlük süreç içerisinde kimler kazanacak? Kendine değer veren dişiler kazanacak. Bakın dişi diyorum, yapacak bir şey yok. Dişil enerjiler. Kadın demedim. Dişil enerjiler. Neden? Kendinizi bu vampire vereceğinize, tamam mı? Sevginizi falan harcayacağınıza buna. Çünkü bu çalıp gidecek yani. Size bunun karşılığını vermeyecek belli. Yani diyor ki ben senin diyor duygu vampirim, gönül hırsızınım. Seni sevmeyi falan ya da sana değer vermeyi ya da sana sevgi göstermeyi düşünmüyorum. Sen beni sev. Ben mutlu olduğumca seni göreceğim. Tipik bir şey var işte burada. Yine narsist var. Zaten narsist enerjiyle başlamıştık ilk 5 günde de biliyorsun. Seni uzaktan takip edecek. Canı isteyince görüşecek, mesaj atacak. Storylerine bakacak ama eylem yok. İkinci 5 günde de yine sen beni sev. Beni seviyor musun acaba? Dur bakayım. Ha? Gelip de böyle kenardan kenardan seni böyle stalkluyorum, bir takip ediyorum uzaktan falan filan ya da işte ne yapıyorsun, beni seviyor musun hala bakayım falan diye. Sonra bakacak, ha diyecek bu beni hala seviyor diyecek. Ondan sonra emin olacak, bir daha defolup gidecek. Yani böyle bir garip bir enerji var burada. 15 günlük süreç içerisinde. Bu sefer öyle çıkmış yani. Kolektifte ne çıkıyorsa öyle. Ve eğer ki bu kişiye sevginizi, ilginizi, enerjinizi, vaktinizi kaptırırsanız, tamam mı? Yok ya benimki öyle değildir Ayşegül Hanım derseniz vallahi babayı tutarsınız arkadaşlar. Bak al, kırık kalp. Böyle kalbin ikiye yarılır. Ortasından da gözyaşı, kalbin böyle ağlar. Dikkat edin diyorum size. Boşuna yapmıyoruz bu bakımları. Neden? Ben ruhtaşlarımı düşünüyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Ben bizi seviyorum. Ben benim abonelerimi eşittir ruhtaşlarımı seviyorum. Sizi ben uyarmam lazım. Ama burada kim mutlu olacak? Bu uyarılarımı dinleyen benim sevgili ruhtaşlarım, tamam mı? Kendinizi çekin, kendinizi sevin. İşinize gücünüze bakın. Başarınıza bakın. Bak buradaki böyle şanlı şöhretli, paralı pullu, bereketli, özgür, bir elinde kuş özgürlük, bir elinde para. Bereketine kendine değer vererek, dimdik ayaklarının üzerinde durup herkese hayranlık yansıtarak, enerjisi yayarak kendi hayatınıza bireysel olarak bakmanız gerekiyor. Dişiler.
Bunu yaparsan buradaki sana komaz. <laughs> Aynen öyle. Ama bunu yapmazsan, söylediklerimi yapmazsan, en azından şu an ne zaman izliyorsan beni, bu 15 günlük süreç içerisinde aşkı yasaklıyorum arkadaşlar hepinize. <laughs> Ay çok iyi ya. Ya gerçekten bir tane mi olumlu kart çıkmaz yani şurada o aşkta? Bak orta sırayı aşk için çektim dedim yani şimdi. Ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim? Gidin palas pandıras bu enerji vampirine enerjinizi kaptırın mı diyeyim yani? Demiyorum. 15 gün size ilişki yasaklıyorum arkadaşlar. Aşk meşk yok. Sevmek yok. İlgi göstermek yok bu narsiste. Ne yapacaksın? Kendine değer vereceksin. İşine gücüne bakacaksın. 15 gün. 15 gün aşk orucu tutuyoruz. Hadi ruhtaşlarım canım. Canlarım benim, tamam? Öyle. Kendinizi korumaya alın. Değerliyiz. Değerimizi bilmeyen düşünsün. Geç. Peki. Hayatımızda 15 gün süreç içerisinde neler olabilir? Neler yaşayabiliriz? Ha, sevgi diye diye diye. Sevgi çok mu andın bugün beni acaba? Bence andın. <laughs> Küçük bir hata yaşamışız, yapmışız galiba sevgiciğim. Evet, konuşacağız. Her şeyin doğru zamanı, ilahi zamanı vardır. Üzülme sevgi. Al sana sevgi. Şimdi bütün sevgilere selam olsun. <laughs> Evet. Arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Hayatınızda hani yıkıldım. İşte şey var ya bak, yayının şarkısı yapmıyoruz ne zamandır. Aklıma yayının şarkısı geldi. Bul beni kaybolmuşum Pera. Sensiz ben şarkısı. Evet, bu yayının şarkısı bu. Şimdi geçmişte bul beni kaybolmuşum ne varsa yıkılmış içim bomboşum diyen bir hayatınızda ne yaşadıysanız, ilişkiniz mi bitti, işiniz mi bitti, okulunuz mu gitti, ne bileyim işte sevdiğinizi mi kaybettiniz, yıkıldınız mı, depresif misiniz? Bilmiyorum ama yıkılan kuleyle neyi sıkıntı olarak yaşadıysanız, tamam mı? İlk 5 günde şükürler olsun, en azından bu güzel. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısıyla bu durumu iyileştiriyorsunuz. Evren size yardım ediyor ve mutluluk kapısı size açılıyor. Şükürler olsun. Bize böyle gel ya kartlar, bize böyle gel ya. <laughs> Ne bu böyle, aşka bak ya, aşka bak. Aşk orucuna sokturdu bizi bakım ya. Ama dikkat etmemiz lazım. Ne yapalım baksana. Adam burada resmen, eril burada resmen, çünkü eril çıkıyor yani yoğun olarak. Eril burada resmen, eril enerji. Hırsız, hırsız, hırsıza bak. 5 tanesini çalmış, arkadaki 2 tanesini de düşünüyor. Senin gönlünü çaldım, duygularını da çalacağım. Hepsini çalacağım, gideceğim. Nereye gidiyorsun sen? Nereye duyguyu çalıyorsun? Hiçbir şey yapmıyoruz. 15 gün aşk orucundayız. Neyse geçelim orayı. Gıcık oldum şuraya. Dediğim gibi hayatınızda yıkım yaşadığınız ne varsa, sıkıntı, problem yaşadığınız ne varsa sevgili ruhtaşlarım, ilk 5 günlük süreç içerisinde iyileşme kaydediyorsunuz ve mutluluk kapınız açılıyor. Güzel.
Pera Sensiz Ben. Hadi dinleyin. Çok severim o şarkıyı. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sizi gerçekten seven, o kişiyle dengeyi bulduğunuz, sevdiğiniz kadar sevildiğiniz, hem de şefkatli bağlantı kurabildiğiniz, yani masum bir beraberlik bağlantı. İster arkadaşınız olsun, ister aklınızdaki kişi, ister aşkınız, ister yeni bir partner. Ya da ex partner, fark etmez işte ne geçiyorsa içinden ama şefkatli. Yani pis değil bu, gıcık değil bu, başka. Ha bu arada diyeceksin ki Ayşegül Hanım burada çok kötüydü, ne oldu şimdi? Buradaki pis bir enerji var ama onu bilmiyorum da onu aşk orucunu tutun da. Burada çevrenizde gerçekten size değer veren, bak gerçekten sizi seven, koruyan, kollayan, sahiplenen biri var. Bu biriyle bir ikilemleriniz, kararsızlıklarınız, anlaşmazlığın, küslüğünüz falan varsa arkadaşlar bu konuda barış geliyor. Veyahut benim hayatımda böyle biri yok diyorsan hayatına böyle biri gelecek. Sen başta kararsız kalacaksın ama sonradan muhtemelen samimiyetine, o güzel duygularına inanıp şans vereceksin olarak görüyorum burada. İkinci 5 günde. Güzel geldi. Evet arkadaşlar, gerçekten bu kişi size şans diyorum. Bu kişiye şans verebilirsiniz ama bak tekrar söylüyorum, buna. Bu iyi bir insana. Buradaki şerefsize <laughs> vermiyoruz, tamam mı? Buradaki. Bu kılıç yedilisi şerefsizine vermiyorsun, tamam mı? Bu başka. Başka bir. Şimdi son 5 günümüzde de neler yaşanabilir diye baktığımızda bir kere sevgi meleği gördüğünüz gibi size o kadar çok şans verirseniz sizi gerçekten o kadar sevgiye boğacak ki bu kişi. Çok sevecek arkadaşlar. Ve sanırım siz de hayatınızda bir uzun bir süre sonra gerçekten bu sevgiyi hem yaşayacaksınız hem de yaşatacaksınız. Yani bayağı böyle bir sevgi pıtırcığı olacaksınız ikiniz de muhtemelen bu şeyle. Ha bu arada bu aşk olmak zorunda değil. Mesela iş hayatınızda sizin destekçiniz olur, normal arkadaşınız olur, hem cinsiniz olur, hiç fark etmez. Ailenizden biri olur. Ne bileyim babanızın desteğini istiyorsunuzdur, babanız olur. Şimdi burada biraz evet baba gibi durmuyor ama yani siz bunu genel alın şimdi. Bu genel bakım olduğu için. İlla aşk olarak alma yani bunu. Mesela küs olduğun biri olur. Her şey olur, fark etmez ama gerçekten samimiyetle gelip de sana kalbini açacağını ve ikinizin de bu barıştan dolayı çok memnun olacağınızı görüyorum. Ama maalesef buradaki sizin vesveselerinizden, bakın sırf senin kendi içinde yarattığın o olumsuz bakış açısından, yani namı diğer vesveseden dolayı üzerinizde veya hayatınızda geçmişten gelen çözümleyemediğiniz yükleriniz, önümü göremiyorum, yani şu anda değil, şu anda olmaz dediğiniz ve onca o güzel enerjiyi başlangıcı yaptıktan sonra veya bunları yaşarken buradaki sevgi, buradaki uzlaşma, buradaki anlaşma ve buradaki olumlu duygulardan bir anda kendinizi vup diye aşağı çekip de düşürebilirsiniz. Yapmayın. Yapmayın. Bu kadar güzel giderken her şey, şunu yapmayın.
Örnek veriyorum, buradaki aşk olsun, tamam mı? Gerçek bir. İşte sana geldi. Sen de diyorsun ki işte hayatımda bir sürü problemim var zaten, seninle mi uğraşacağım? Tamam, burada her şey çok güzel olabilir ama ben kusura bakma yani ben bizim önümüzü göremiyorum. Kendi önümü zaten hiç göremiyorum. Şu anda doğru zamanda değilim deyip mesela elinizi eteğinizi çekebileceğiniz bir takım sıkıntılar olabilir. Bence yapmayın arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz Ayşegül Hanım burası biraz havada kaldı. Nedense dediniz galiba, hissettim ben burayı. Normalde çekmeyecektim ama şurayı bir çekeceğim. Bakalım bu ne olacak? Bu niye böyle bu? Yani mis gibi burada güzel kapatırken son 5 günümüzü burada değnek onlusuyla önümü göremiyorum. Yüklerim var. Mızıl mız. Burada bir mızmızlık var arkadaşlar. Ya sizin hayatınıza gelen kişi yapacak bu mızmızlığı ya da siz bu mızmızlığı yapacaksınız ama bir mızmızlık bu. Bakalım. Aynen bak. Mızmızlık hissettim ya. Çiçeklenen bolluk. Kupa üçlüsü. Gerek yok ya. Yaşa mis gibi ya. Allah'ım ya Rabbim. Çiçeklenmişsin, içini açmış, tomurcuklanmış, samimi, bolluk, bereket, bolluk diyor ya. Çiçeklenen bolluk diyor yani. Hani burada zaten senin bu güzelliği artırman gerekirken durup dururken nifak sokma. Önümü göremiyorum. Ya ne göremiyorsun ya? Bıraksana sen şu yükleri. Mesela hayatındaki gereksizlerden kurtul bu kadar olumsuz bakacağına. Durup dururken aa sevgili ruhtaşım bak vallahi kızarım ha. Kızarım bak burada, çünkü burada mızmızlık var yani. Bildiğin burada kendi kendine yapıyorsun bunu. Yapma. Her şey çok güzel olacak. Tamam? Ne olur. Heh. Bu arada arkadaşlarım lütfen hani beğenileri unutmayalım. Motive edelim, alma verme dengesini kuralım. Abone değilsek abone olalım. Bakın bunlar önemli şeyler. Emek karşılıklı birbirine dengeyle verildiği ve bu korunduğu zaman daim olur. Bu doğrultuda sizden sadece rica edeceğim şey bu arkadaşlar. Bu arada söyleyeceğim diğer ikinci şey de unutmayalım lütfen yani. Çünkü ben de insanım. Ben şimdi İzmir'e geldim ya, bütün kartlarım burada ya. Yaklaşık bir 150 tane destem var o yan tarafta. Bizim bir atasözleri benim iyi olmadığım, benim rezillik yaşadığım biliyorsunuz atasözleri, deyimler ve hafızam şey anlamında, ezber manasında biraz sıkıntılı. Ben bunu hep söylerim zaten. Ya işime gelmiyor bilinçaltımın, zekamın ya da ne bileyim kolaycıyım falan bilmiyorum ama dolayısıyla atasözleri ve deyimleri <laughs> beceremediğim için ezbere söylemeyi, tam söylemeyi. Bugün yine bu atasözleri ve deyim kitabından, kitabı diyorum, kartlarımızdan uzun zamandır yaklaşık 5 aydır kullanamıyorum bunu. 5 ay sonra bugün kullanmak istiyorum. Bu bakım için bakalım bize nasıl bir nasihat veriyor, nasıl bir öneride bulunuyor diye. Ondan sonra da gidiyorum yavaş yavaş. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bakalım mesajı neymiş, okuyalım ben. Evet, Mart ayı ilkbahar başlangıcı olmasına karşın çok soğuk da geçebilir. Yani her şeye önlem almak gerekir, hazırlıklı olmak gerekir dedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani diyor ki şurada hani Mart ayı olarak baktığımızda aa nasıl olsa ilkbahar, o çok güzel olacak havalar, tişörtleri giyelim hemen, örnek veriyoruz. Bu arada bunlar örnek ya, bunlar farazi anlatılan şeyler.
İşte nasıl olsa ilkbahar geldi, dur bakayım Mart ayı geldi, nasıl olsa işte hadi tişörtleri giyelim dersen dışarı çıktığında öyle hazırlıklı olmalısın ki bir baktın kar yağdı, kazma kürek yaktırdı, ondan sonra tişörtle dondun mu hasta oldun. Yani burada da size verdiğim rehberliklere dikkat edenler kazanacaklar. Anlatabildim mi? Dikkatli ol diyor, önlem al diyor. Her şey senin düşündüğü gibi düz mantık değil diyor. Mesela burada özellikle söyledim ya, işte ne yapıyor? Seni seviyormuş gibi gösteriyor. Senin sevgini alıyor, alıyor, alıyor. Sonra bir bakıyorsun hoppala kaçmış gitmiş defolmuş. Sen de diyorsun ki aa biz çok iyi anlaşmıştık. O beni çok seviyordu. O bana çok güzel duygular, o bana çok güzel bakıyordu. Hayır. Yani hayatta her şey insanlar için. İnsanoğlu çiğ süt emmiş arkadaşım yani. Dikkat edeceksin. Tamam? Dikkat edeceksin. Yapacak bir şey yok. Bunu unutmayın. Bizi seviyorum. Bir diğer sonraki yayınımıza kadar görüşmek üzere. Kalp kalp kalp.